Moğol İmparatorluğu, on üçüncü ve on dördüncü yüzyıllarda dünyanın en geniş topraklarına sahip devletlerden biriydi. Bu geniş imparatorluğun yönetiminde hayati rol oynayan kritik sistemlerden biri de YAM ağıydı. Yam sistemi, Moğollar tarafından geliştirilen örgütlü bir posta ve haberleşme ağıydı. Çin'den Avrupa'ya kadar uzanan geniş bir coğrafyada bilgi akışını sağlayan bu sistem, imparatorluğun omurgasını oluşturuyordu. Cengiz Han, imparatorluğun kuruluşu sırasında iletişimin önemini fark etmiş ve sistemli bir iletişim ağının oluşturulmasını emretmiştir. Bu vizyon yam sisteminin temelini oluşturdu. Yam kelimesi Moğolca'da yol veya istasyon anlamına geliyordu. Sistem, belirli aralıklarla yerleştirilen istasyonlar üzerine kurulmuştu ve mesajlar bu istasyonlar arasında taşınıyordu. Her yam istasyonunun birbirinden yaklaşık yirmi beş veya otuz kilometre uzakta olduğu belirtiliyor. Bu mesafenin, atın yorulmadan koşabileceği ideal mesafe olduğu ve hızlı iletişimi sağladığı belirlendi. İstasyonlarda her zaman taze atlar, yiyecek ve su bulunurdu. Kuryeler, yorgun atlarını burada değiştirerek yollarına devam ederlerdi. Bu sistemle kesintisiz iletişim sağlandı. Yam sisteminde çalışan kuryelere morçi adı veriliyordu. Bu kuryeler, özel olarak eğitilmiş, dayanıklı ve güvenilir kişilerdi. Görevlerini yerine getirmek için her türlü zorluğa katlanırlardı. Kuryeler, kimliklerini kanıtlamak için özel bir tablet taşıyorlardı. Bu tablete payiza adı verilirdi ve altın, gümüş veya bronzdan yapılırdı. Payiza, kuryenin yetkisini gösteriyordu. Sistem sadece devlet mesajları için kullanılmıyordu. Ticaret kervanları, elçiler ve yetkili yolcular da yam istasyonlarından yararlanabiliyordu. Bu durum ticaretin gelişmesine katkı sağladı. Acil durumlarda kuryeler, gece gündüz yol alırdı. Kayıtlara göre bir mesaj günde üç yüz veya dört yüz kilometre yol kat edebiliyordu. Bu hız, o dönem için inanılmaz bir başarıydı. Marco Polo, seyahatnamesinde yam sistemini övmüştür. Venedikli seyyah, sistemin organizasyonunu ve verimliliğini Avrupa'da eşi benzeri görülmemiş bir başarı olarak niteledi. İstasyonlarda görevli personel, bölge halkı tarafından memnuniyetle karşılandı. Halk, at, yiyecek ve barınak sağlamaktan sorumluydu. Ancak bu bazen ağır bir yük olabiliyordu.
Yam sistemi sadece karada değil, nehirlerde de çalışıyordu. Bazı bölgelerde mesajlar ve malzemeler teknelerle taşınıyordu. Kış aylarında, dağlık bölgelerde yolculuk zorlaşsa da sistem durmadan çalışırdı. Ulaklar karlı dağları aşmak için kayak benzeri araçlar kullanırlardı ve görevlerini tamamlarlardı. Kubilay Han döneminde sistem daha da geliştirildi. İstasyon sayısı artırıldı ve organizasyon mükemmelleştirildi. Çin topraklarında özellikle yoğun bir ağ oluşturuldu. Yam sistemi, askeri operasyonlarda stratejik avantaj sağlıyordu. Komutanlar hızlı haberleşebiliyor, takviye kuvvetler zamanında ulaştırılabiliyordu. Bu, Moğol ordusunun başarısının sırlarından biriydi. Birinci yüzyılın sonlarına doğru Moğol İmparatorluğu parçalanmaya başlayınca yam sistemi de zayıfladı. Yerel yöneticiler sistemi korumakta zorlandı ve istasyonlar bakımsız kaldı. Yam ağının mirası günümüze kadar ulaştı. Modern posta sistemlerinin ve iletişim ağlarının temelinde benzer prensipler yatar. Moğolların vizyonu, çağlar ötesine geçmiştir.